Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Fütuhat-ı Mekke ikinci sifr on birinci kısımdan devam ediyoruz. İnsanın yaratılışı. Yeryüzü yetkinleşip hazır hale geldiğinde bütün bu yaratıklardan hiçbirisi Allah'ın bu memleketi varlığı için yarattığı halifenin hangi cinsten olabileceğini bilemedi. Dünyanın ömründen on yedi bin, sürekliliğinin sonu olmayan ahiretin ömründen ise sekiz bin sene geçip bu halifenin yaratılışı hakkında Allah'ın ilminde belirli vakit geldiğinde Allah bir meleğine yeryüzü toprağının her cinsinden bir tutam getirmesini emretmiştir. Emir üzerine melek insanlarca bilinen uzun bir rivayetteki gibi Allah'a bir tutam getirmiş, Allah o tutamı almış, iki eliyle yoğurmuştur. İşte iki elimle yoğurduğum ifadesi budur. Allah zikretmiş olduğumuz meleklerin her birisine Adem'e ait bir emanet yerleştirmiş ve şöyle demiştir. Ben topraktan bir insan yaratacağım. Sizin sahip olduğunuz bu emanetler onundur. Onu yarattığımda her biriniz sizi kendisine emin yaptığım emaneti ona versin. Sonra onu düzenleyip ruhumdan üflediğimde secdeye kapanınız. Allah iki eliyle Adem'in toprağını yoğurup kokusu değiştiğinde, ki bu ayette kokuşmuş çamur diye ifade edilen şeydir ve o yaratılışında bulunan hava unsurudur. Onun sırtını, yani bu olaydan sonra onun sırtını zürriyetinden bedbaht ve mutluların mahalli yapmış, avucunda bulunan her şeyi ona yerleştirmiştir. Çünkü Allah sağ elinde mutluların, sol elinde ise bedbahtların bulunduğunu bize bildirmiştir. Bununla beraber Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbimin her iki eli sağ mübarek eldir. Şö- mübarek eldir. Şöyle buyurur. Bunlar cennete, cennet ehlinin amelini işlerler. Şunlar cehenneme, onlar cehennem ehlinin amelini işlerler. Allah hepsini, yani mutlu ve bedbahtları Adem'in toprağına yerleştirmiş. Onda yan yanalık ilişkisiyle zıtları toplamış, onu doğrusal hareket üzere yaratmıştır. Bu yaratma ise Başak Burcu'nun dönemindeydi. Üst, başının yukarısıdır. Alt, üstün karşıtıdır ve iki ayağının altıdır. Sağ, güçlü, tar- güçlü tarafını takip eden yöndür. Sol, sağın zıttıdır ve zayıf yönüdür. Ön, yüzüne bakan yöndür ve zıttı arkadır. Allah onu biçimlendirmiş, düzenlemiş ve tesviye etmiştir. Sonra ona ruhundan üfledi. Burada ruh, hakka tamlama yapılmıştır. Böylelikle insana yapılan bu üfleme esnasında üflemenin parçalarına yayılmasıyla dört karışımın unsurları meydana gelmiştir. Bunlar sarı safra, kara kan ve balgamdır.
Safra, Allah-u Teala'nın kurumuş balçıktan insanı inşa etti ayetinde belirttiği ateşe mensup unsurdan idi. Kara topraktandı ki bu da onu topraktan yarattı ayetinde dile getirilen şeydir. Kan havadan meydana gelmiştir ki bu da ayette mesnun diye ifade edilmiştir. Balgam ise toprağın yoğrulup çamur haline geldiği sudan meydana gelmiştir. Sonra Hak onda canlının gıdaları elde etmesini sağlayan çekme gücünü, çekme gücünü ardından tutma gücünü meydana getirmiştir. Bu güç sayesinde canlı beslendiği şeyi tutabilir. Gıda hazmedilir. Sonra itme gücü gelir. Bunun sayesinde yan ürünleri çıkartır. Onları buhar, koku, dışkı olarak kendisinden uzaklaştırması ve canlının her bir parçasını saflaştırdığı kısma gelince bunlar itme gücü sayesinde değil, çekme gücü sayesinde gerçekleşir. Bu bağlamda itme gücünün payı daha önce belirttiğimiz gibi canlının sadece çıkarttığı yan ürünlerdedir. Sonra Allah insanda beslenme gücünü, uyku, duyum, hayal, vehim, hafıza ve hatırlama güçlerini ihdas etmiştir. Bütün bunlar salt insan olmak yönüyle değil, canlı olmak yönüyle insanda bulunur. Şu var ki bu dört kuvvet başka bir anlatımla hayal, vehim, hafıza ve hatırlama güçleri insanda hayvandakinden daha güçlü bulunur. Sonra Allah Adem'e ki o insandır, musavvire, mütefek, müfekkire ve akletme güçlerini tahsis etmiştir. İnsan bu güçler sayesinde hayvandan ayrışır. Allah bedendeki bütün bu güçleri her türlü duyulur ve manevi menfaatine ulaşsın diye düşünen nefsin araçları yapmıştır. Sonra onu başka bir yaratılış olarak meydana getiririz. Burada sözü edilen insanlık özelliğidir. Allah kazanımında bilinen bir sınırda onu bu güçler sayesinde diri, bilen, güç yetiren, isteyen, konuşan, duyan ve gören olarak yaratmıştır. Yaratanların en güzeli Allah mübarektir. Allah kendisini isimlendirmiş olduğu her bir isimde insanın ahlaklanabileceği bir pay belirlemiştir. İnsan kendisine yaraş, yaraşır bir tarzla onunla alemde gözükür. Bu nedenle bazı kimseler Allah Adem'i suretine göre yaratmıştır hadisini bu anlamda yorumlamıştır. Allah Adem'i yeryüzünde halifesi olarak yerleştirmiştir. Çünkü yeryüzü yüce alemin aksine başkalaşma ve halden hale dönüşme alemidir. Böylelikle sakinlerinde de yeryüzü aleminde meydana gelen değişmeler gibi hükümler gerçekleşmiştir.
Bu nedenle bütün ilahi isimlerin hükmü ortaya çıkar. İşte bu nedenle Adem gökte ya da cennette değil, yeryüzünde halife olmuştur. Ardından isimlerin öğretilmesi, meleklerin secde etmesi, iblisin karşı çıkması gibi kimi olaylar Allah'ın emrinden meydana gelmiştir. Bütün bunlar Allah izin verirse ilgili bölümde belirtilecektir. Beşeri cisimler ve türleri. Bu bölüm beşeri cisimlerin başlangıcına özgüdür ki söz konusu cisimler dört türdür. Adem'in cismi, Havva'nın cismi, İsa'nın cismi ve Ademoğullarının cismi. Bu dört cisimden her birisinin yaratılışı cisimsel ve ruhsal surette aynı olsa bile nedenlilikte diğerinin yaratılışından ayrıdır. Bunu belirttik ve buna dikkat çektik ki zayıf akıllı ilahi kudretin ya da hakikatlerin insanın yaratılışının özü gereği yaratılışı sağlayan tek sebepten olduğunu zannetmesin. Allah insan yaratılışının Adem'de, Havva'nın cisminin yaratılışında farklı bir yolla gerçekleştiğini, Havva'nın bedenini ise Adem'in bedeninin yaratılışından başka bir yolla izli ishar etmekle bu kuşkuyu ortadan kaldırmıştır. Ademoğullarının bedenlerini ise İsa'nın bedenininkinden farklı bir yolla ishar etmiştir. Bunlardan her birisine tanım ve hakikati itibariyle insan adı verilir. Bunun nedeni Allah'ın her şeyi bilen ve onun her şeye gücü yetiren olduğunun bilinmesidir. Allah bu dört tür yaratmayı El-Hucurat suresindeki bir ayette birleştirmiş ve şöyle demiştir. Ey insanlar! Biz sizi yarattık. Burada Adem'i kastetmektedir. Bir erkekten. Burada ise Havva'yı kastetmektedir. Bir dişiden. Burada ise İsa'yı kastetmektedir. Her ikisinden yaratılanlar ise erkek ve dişiden diye ifade edilir. Burada cinsel birleşme ve üreme yoluyla meydana gel gelen Ademoğullarının kasteder. Bu ayet Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem verilmiş cevamül kelim, yani bütün hakikatleri toplama ve hitabı ayırt etme özelliğinden kaynaklanır. Adem ve Havva'nın bedenlerinin yaratılması. Adem'in bedeni belirttiğimiz üzere ortaya çıktığında kendisinde cinsel arzu yoktu. Halbuki Allah'ın ilminde bu dünya hayatında üreme, çoğalma ve cinsel ilişkinin olacağı takdir edilmişti. Bu dünyada cinsel ilişki türün varlığını sürdürmesi içindir. Bu nedenle Allah Adem'in sol kaburgasından Havva'yı çıkartmıştır. Allah-u Teala'nın erkeklerin kadınlar üzerinde bir derecesi vardır buyurduğu gibi kadın bu nedenle erkekten bir derece eksiktir. O halde kadınlar hiçbir zaman erkeklere katılamaz. Havva kaburdaki, kaburgadaki eğiklik yani ve de düşkünlük nedeniyle kaburgadan meydana gelmiştir.
Bu sayede çocuğuna ve kocasına muhabbet besler. Bu meyanda erkeğin kadına düşkünlüğü gerçekte kendisine düşkünlüğüdür. Çünkü kadın erkeğin bir parçasıdır. Kadının erkeğe düşkünlüğü ise kaburgadan yaratılmış olmasından kaynaklanır. Erkekte kaburga sevgi ve düşkünlük demektir. Allah Havva'nın kendisinden çıktığı Adem'deki yeri Havva'ya arzu ile doldurmuştur. Çünkü varlık boşluk kalamaz. Çünkü varlıkta boşluk kalamaz. Allah o boşluğu arzu ile doldurulduğunda Adem kendisine özlem duyar gibi Havva'ya özlem duymuştur. Çünkü Havva kendisinden bir parçaydı. Havva da kendisinden geldiği vatan olduğu için Adem'e sevgi duydu. Şu halde Havva'nın sevgisi vatan sevgisi, Adem'in sevgisi kendisini sevmesidir. Bu nedenle erkek kendisinin aynı olduğu için kadına sevgisini gösterebilirken kadına ise erkekleri sevmede haya diye ifade edilen güç verilmiştir. Böylelikle gizleme gücü artmıştır. Çünkü Adem'in kadınla birleştiği tarzda vatan ile birleşilemez. Allah o kaburgada Adem'in bedenini biçimlendirdiği ve yarattığı her şeyi şekillendirmiştir. Allah'ın kendi suretinde Adem'in bedenini yaratması, çömlekçinin toprak ve taşta meydana getirdiği şeye benzer. Havva'nın bedeninin yaratılışı ise marangozun ahşapta yonttuğu şekillere benzer. Allah onu kaburgada biçimlendirip ve ona suretini yerleştirdiğinde ve onu düzenleyip dengeye kavuşturduğunda ona ruhundan üflemiştir. Böylelikle Havva diri, düşünen ve türemeden ibaret olan doğumun meydana gelmesi için ekin ve ziraat mahalli olarak var olmuştur. Adem onda, o da Adem'de dinginlik buldu. Böylece Havva, Adem için bir elbise olduğu gibi Adem de onun için bir elbise olmuştur. Allah şöyle buyurur: Kadınlar sizin için, siz de onlar için bir elbisesiniz. Adem'in Havva'ya duyduğu arzu bütün parçalarına yayılmış ve onu istemiştir. Üçüncü cismin oluşturulması. Adem Havva'yı kucaklayıp erlik suyunu rahmine bıraktığında, sudan olan bu meniyle Allah'ın kadınlara yazmış olduğu hayız kanı birleşmiş, o cisimde Adem'in ve Havva'nın cisminin oluştuğu tarzdan başka üçüncü bir beden meydana gelmiştir. İşte bu üçüncü cisimdir. Allah onun rahimde halden hale oluşumunu deruhte eder. Bu meyanda önce sudan sperme, ardından alakaya, sonra mutgaya, sonra kemiğe dönüşmüş, sonra Allah kemiklere et giydirmiştir.
İnsanın hayvani yaratılışı tamamlandığında Allah onu başka bir şekilde inşa etmiştir. Bu insanda ona insani ruh üflemiştir. Binaenaleyh yaratanların en güzeli münezzehtir. Söz uzamasaydı insanın rahimde halden hale geçerek oluşmasını ve doğuncaya kadar rahimlerde suretleri inşa etmekle sorumlu meleklerden bu işi kimin üstlendiğini açıklardık. Fakat maksadımız tanım ve tanım hakikat duyusal ve manevi surette bir olsalar bile insan cisimlerinin birleşimindeki nedenselliğin farklılığını bildirmekten ibarettir. Böylece yaratmanın sebebinin kendisine bağlı olduğu zannedilmez. Allah böyle bir şeyden münezzehtir. Bilakis bu durum fiilinde özgür bir failin eseridir. O dilediğini dilediği şekilde zorlama veya eksiklik olmaksızın yapar. Ondan başka ilah yoktur. O aziz ve hakimdir. Doğa bilimciler kadının suyundan bir şey oluşmaz, rahimde meydana gelen cenin sadece erkeğin suyundandır diye iddia edince insanın bedeninin oluşmasını başka bir oluşum saydık. Bununla birlikte onun rahimde idare edilmesi Ademoğullarının bedenlerinin idaresine benzer. İsa'nın bedeni kadının suyundan ya da su olmaksızın üflemeden meydana gelmiş olsa bile her iki halde de o yaratılışında diğer cisimlerden farklı dördüncü bir cisimdir. Bu nedenle Allah şöyle buyurur. Kuşkusuz İsa'nın benzeri, yani İsa'nın yaratılışını aleyhisselam Allah nezdindeki benzeri Adem'dir. Onun topraktan yaratmıştır. Burada onu zamiri Adem'e döner. İsa'nın babasız yaratılması nedeniyle kuşkular ortaya çıkmıştır. Başka bir ifade İsa'nın yaratılışının özelliği Adem'in yaratılış özelliğine benzer. Şu var ki Adem topraktan yaratılmış, sonra ona ol denilmiştir. Rivayete göre Hazreti İsa anne karnında bebekleri mutat süreleri kadar beklememiştir. Çünkü Allah kendisini bir mucize yapıp doğa bilimcilere göndermek istediğinde Hazreti İsa'ya oluşum süratle ulaşmıştır. Hazreti İsa'nın bir ayet olarak gönderilmek istendiği doğa, doğa bilimciler Allah'ın kendisine yerleştirmiş sırlar ve şaşılacak oluşumlara göre değil, adete göre doğa hakkında hüküm vermişti. Kuşkusuz bu sahanın kim uzmanları doğaya karşı insafla hareket etmiş ve şöyle demişlerdir. Doğadan sadece özel olarak bize verdiği şeyleri bilebiliriz. Onda bizim bilmediklerimiz de vardır. Yeryüzünde insan gökte aklın benzeridir.
Böylece beşeri bedenlerin başlangıcını ve onların yaratılışları farklı dört beden olduğunu zikretmiş olduk. Daha önce de belirttiğimiz gibi insan türeyenlerin sonuncusudur. Bu bağlamda o aklın benzeridir ve ona bağlanmıştır. Çünkü varlık bir dairedir. Dairenin başlangıcı ilk aklın var olmasıdır. Bir rivayette ilk aklın Allah'ın yarattığı ilk şey olduğu bildirilmiştir. Şu halde ilk akıl ilk cinstir ve yaratma insan türünde bitmiştir. Böylece daire tamamlanmış ve dairenin sonu başına bitişip daire meydana geldiği gibi insan da akla bitişmiştir. Söz konusu dairenin iki ucu arasında ise Allah'ın yaratmış olduğu alemin bütün cinsleri bulunur. Bu iki uç aynı zamanda kalem olan ilk akıl ile son varlık olan insandır. Noktadan ki dairenin merkezinde bulunur, çevreye ki bu çevre kendisinden var olmuştur. Yani noktadan çevreye doğru uzayan çizgiler çevrenin her bir parçası için eşit şekilde ortaya çıktığı gibi Hakk'ın bütün yaratılmışlara nispeti de aynı nispettir. Dolayısıyla burada asla bir başkalaşma söz konusu değildir. Bütün eşya çevrenin parçalarının noktaya bakması gibi ona bakar ve kendilerine verdiği şeyi alır. Allah doğrusal hareketiyle bu insan suretini çadıra ait direkt biçimde ortaya koymuş, onu göklerin kubbesine ait yapmıştır. Allah insan sayesinde gökleri yok olmaktan korur. Bu nedenle insanı direk diye ifade ettik. Bu insan sureti yok olup yeryüzünde nefes alan bir insan kalmadığında gök parçalanır, artık o yok olmuştur. Çünkü direk yok olmuştur ve direk insandır. İnsanla birlikte hayat ahirete göç ettiği gibi dünyada insanın ayrılmasıyla yok olur. Buradan insanın Allah'ın alemdeki gerçek maksadı, gerçek halifesi ve ilahi isimlerin ortaya çıkma mahalli olduğunu kesin olarak öğreniriz. O, alemin bütün hakikatlerini kendisine toplar, melek, felek, ruh, cisim, doğa, cansız ve canlı. Hacminin ve cisminin küçüklüğüne rağmen ilahi isimlerin bilgisinin insana tahsis edilmesine ek olarak Allah onun hakkında göklerin ve yerin yaratılması insanın yaratılmasından daha büyüktür demiştir. Çünkü insan gök ve yerden meydana gelmiştir. Dolayısıyla gök ve yer insan için ebeveyn gibidir ve bu nedenle Allah o ikisinin değerini insandan dolayı yükseltmiştir. Fakat insanların çoğu bu çoğu bilmez. Burada cisimsel büyüklük kastedilmemiştir. Zaten o gözlemle bilinmektedir.
İnsanın en büyük imtihanı. Şu var ki Allah insanı yaratıklarından hiç kimsenin denenmediği bir imtihanla denemiştir. Bunun nedeni im- imtihandaki başarısına göre ya onu mutlu kılmak ya da bedbaht yapmaktır. Bu meyanda Allah'ın insanı denediği imtihanlardan biri onda fikir diye isimlendirilen bir güç yaratması ve söz konusu kuvveti akıl diye isimlendirilen başka bir gücün hizmetkarı yapmasıdır. Allah fikrin efendisi olmakla beraber aklı fikrin verdiği şeyi almaya mecbur etmiştir. Fikir kuvveti için ise sadece hayal gücünde bir imkan yaratmış, hayal gücünü de duyu gücünün verilerini toplayan bir mahal yapmış. Bu mahal için musavvire yani tasvir eden güç denilen bir güç yaratmıştır. Binaenaleyh hayal gücünde ancak duyunun veya musavvire gücünün verileri bulunur. Musavvire gücünün maddesi duyulardandır. Böylece o dış varlıkları olmayan fakat bütün parçaları duyusal olarak mevcut suretler oluşturur. Şöyle ki, akıl kendisinde teorik bilgilerden hiçbir şey bulunmaksızın duru yaratılmıştır. Fikre denilmiş ki bu hayal gücünde bulunan gerçek ve yanlışı ayırt et. Böylece fikir kendisi için gerçekleşen şeye göre araştırır. Bazen bir kuşkuya düşer, bazen ise o konuda bilgisi olmaksızın kanıt elde eder. Fakat kanıtlardan kuşku formlarını bildiğini ve bir bilgi elde etmiş olduğunu zanneder. Bu esnada bilgileri elde edişte dayandığı maddelerdeki eksikliğe bakmaz. Akıl da ondan bunları alır ve onlarla hüküm verir. Bu durumda bilgisizliği bilgisinden kıyaslanamayacak kadar çoktur. Sonra Allah kendisini bilmeyi bu akla yüklemiştir. Bunun nedeni söz konusu bilmede başkasına değil kendisine dönsün diyedir. Halbuki akıl düşünmüyorlar mı? Yani fikir babında düşünen bir toplum için, yani tefekkür eden bir toplum için gibi ayetlerde hakkın kastettiğinin zıttını anlamış, hakka başvurmak yerine fikre başvurmuş, ona onu uyulan bir önder saymış, hakkın tefekkür etme, etmek derken neyi kastettiğini gözden kaçırmıştır. Halbuki Allah onu tefekkür edip Allah'ı bilmede, Allah'ın bildirmesinden başka yol olmadığını anlamaya çağırmıştır. Böylece kişiye hakikat bulunduğu hal üzere görünür. Binaenaleyh her akıl bu anlayışa ulaşamaz. Onu sadece peygamber ve velilerin, velilerinki gibi Allah'ın seçkinlerinin akılları anlayabilir.
Ne garip! Allah Adem'in sırtından zürriyetini alıp onları kendilerine karşı tanık tuttuğunda tefekkürleriyle mi e- evet sen bizim Rabbimizsin demişlerdir? Hayır. Yemin olsun ki hayır. Bellerinden alıp onlara bu tanıklığı yaptırırken insanların evet demesi Hakk'ın bir ihsanı ve lütfuydu. Fakat onlar Allah'ı bilmede mütefekkire gücünü döndürdüklerinde ise Allah'ı bilmede tek bir yargıda dahi birleşmemiş, her grup bir yöne gitmiş, en korunmuş ilahi mertebe hakkında görüşler çoğalmış, fikir mensupları Allah hakkında olabildiğince cüretli davranmıştır. Bütün bunlar Allah'ın insanda fikir gücünü yaratmasının yol açtığını söylediğimiz sınanmadan kaynaklanır. Allah ehli ise sorumlu tutuldukları ona inanma ve onu bilmede Allah'a muhtaç olmuş. Bu ve bunun dışındaki her durumda kendilerinden istenilen şeyin Hakk'a dönmek olduğunu anlamıştır. Bu bağlamda onların bir kısmı marifetine, marifetini bilememekten başka yol yaratmayan Allah'ı tenzih ederim demiş, bir kısmı idrak edememeyi idrak idraktır demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise ben seni hakkıyla övemem demiştir. Allah şöyle buyurmuştur. Onlar onu ihata edemez. Böylelikle Allah ehlinin hepsi kendisini bilmede Allah'a başvurmuş. Onun mertebesi hakkında düşünmeyi yani tefekkürü terk etmiş, yine de düşünme gücünü de hakkını vermiş ve onu düşünmenin uygun olmadığı yere taşımamışlardır. Kuşkusuz Allah'ın zatı hakkında düşünmek bir hadiste yasaklanmıştır. Allah şöyle der: Allah sizi kendisinden sakındırır. Böylece Allah ehline marifetinden verdiğini vermiş, yaratıklarından ve mazharlarından gösterdiğini göstermiştir. Böylelikle onlar tefekkür ölçülerine göre imkansız sayılan bir şeyin ilahi bir nispet yönünden imkansız olmayabileceğini anlamıştır. Bu bahsi kısmen Adem'in toprağının kalıntısından yaratılmış yer ve başka yerlerde izah edeceğiz. Binaenaleyh akıllı kişinin Allah'a şu inançla ibadet etmesi gerekir. Allah mümkün, imkansız ya da büsbütün imkansız her şeyi güç yetirebilir. Onun kudreti her şeye nüfuz eder. İhsanı geniştir. Onun yaratışında herhangi bir tekrar yoktur. Her şey yarattığı ve bekasını dilediği bir cevherde meydana gelen benzerlerdir. Allah dileseydi hiç kuşkusuz söz konusu cevheri her nefes yok ederdi. Allah kendisinden başka ilah olmayandır. O aziz ve hakimdir.